Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bi'adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha ve bi'adedi hurufil Kur'an ve esrariha. İ'lem eyyuhel aziz. İnsanın bir akrabasına mesela okuduğu bir Fatiha-i Şerife'den hasıl olan sevapta istifade etmekte bir ile bin müsavidir. Nasıl ki ağızdan çıkan bir lafzın işitilmesinde bir cemaat ile bir fert bir olur. Çünkü latif şeyler matbaa gibidir. Basılan bir kelimeden bin kelime çıkar. Ve keza nurani şeylerde vahdet ile beraber tekessür olduğuna, yani bir nurani şeyde bin sevap bulunduğuna bir işarettir. Bir Fatiha okuyorsun, bütün geçmişlerin ruhuna, bütün peygamberin, 124 bin peygamberin ruhuna, 124 milyon evliyanın, sahabe-i kiramın, asfiyanın, sülehanın, şühedanın, bütün dedelerinin geçmişlerine ya okuduğum bir tane Fatiha. Ne kadar olursa olsun hepsine bağışlarsın. Bölünmeden, parçalanmadan her birine bir Fatiha sevabı gider. Fatiha'nın lafzı değil giden ama sevabı, sevap nuranidir. Nurani şeylerde tekessür var, bölünme, parçalanma yok. Ne demek? Mesela şunun ışığı, lambanın kendisi kesif katıdır da ama ışığı nurdur, nuranidir. Şimdi şu ışığın karşısında, yani ha şurada 20 kişiyi aydınlatmış bu ışık, ha 200 kişiyi aydınlatmış, fark eder mi? Bir kişiyi aydınlatması da birdir, 1000 kişiyi aydınlatması da birdir. Yani bir kişiyken daha çok aydınlatır da 100 kişi olunca yüze bölünür de herkese çok karanlık olur, çok daha az aydınlatır, öyle bir şey yok. Niye? Nuranidir. Herkes mesela güneşe karşı, ışığa karşı bir aynası olsa tutsa, herkesin aynasında bir güneş, herkesin aynasında o ışığın tamamı aynen yansır. Nurani özelliklere yansır ışığı. Yani parça parça, bir parça onun aynasında, bir parça diğerinin aynasında, bir parça öyle değil. Çok kişi sayısı arttıkça ayna başına düşen parça ışık azalıyor, öyle değil. Tamamen. Öyleyse bir insan okuduğu bir Fatiha'dan hasıl olan sevapta Sevap nuranidir, dikkat edin. Veya Kur'an okuyor. Veya yaptığı bir şeyin hayır hasenatın sevabını bağışlamakta 1000 artıyor. Azalmaz, eksilmez, bölünmez, parçalanmaz. Öyleyse yani ne kadar çok kişiye bağışlarsan o kadar iyi, o kadar güzel. Hiç orada kısıtlamaya gitmemek lazım. Onun için mesela bir kişiye hususen bir kişiyi kastederek, niyet ederek de bir insan bir hatim okusa onun duasını yaparken değil mi? Sadece o kişiye değil, ne kadar kimselere bağışlanıyor. Peygamberlere, evliyalara, sahabelere, şehitlere, salihlere, hazır cemaatin orada hazır bulunan cümlesinin ahireti iptal etmiş geçmişlerine. Sonra o zat da ismen zikrediliyor. Yani o zata düşen sevap azalmıyor o kadar kişiye bağışlanınca. Böyle Mustafa abinin bir hatırası var da bahsediyoruz. Süleymaniye'de yıllar önce işte ders şey yapıyorlar. Cumartesi ders yapılıyor ya. Rahmetli Demirci Hocam sağ. 2004'ten önce de eski bir hatıra. Demirci Hocam da Allah razı olsun derslerden sonra dua hanımızla dua ederdi. Neyse kardeşler, dersten önce gelen bazı Nur talebesi kardeşler ders için gelmişler. Dersten önce namazı Süleymaniye Camii'nde kılalım demişler. Namaz kılmışlar. Orada birisiyle de tanışmışlar. Böyle ayaküstü. Boş boş isim tanışma. Abi hayırdır ya demiş. Benim bir babam için rahmetli hatim okuttum da. Öyle mi? Bizimkiler de bir vesile arıyor ya, tanışmışlar da bunu nasıl derse davet edelim? Vesile olsun. Demişler abi duasını yaptırdın mı? Yok demiş. Ne duası ben bilmiyorum. Ya hatim indirmişsin, duası var onun, duası olmazsa olmaz. Bağışlanacak rahmetli babana vesaire. E nasıl yapacağız? E gel burada hemen vakıfta sohbet var arkasında hoca seni duanı yaptırırız, hocalar var. Öyle mi? O çok sevinmiş. <laughs> Gelmiş diyor. Yani çok da bilen birisi değil ama rahmetli babası için hatim okutmuş. O kadar memnun olmuş gelmiş. Mustafa abiye demişler, buyursun demişler. Oturtmuş. Dersten sonra inşallah hocama söyleriz, duasını yapar. Neyse ders olmuş adam dersi dinlemiyormuş. Sonra hocam başlamış, hocam demiş, kardeşim hatim okutmuş rahmetli babası için, olur. Rahmetli babasının adı ne?
Dua etmeye başlamış hocam. Tabii en son bağışlamaya başlamış hatimi. <laughs> Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Peygamberimize kadar 124 bin peygamber, 124 milyon evliya, asfiya, sulaha, şüheda, sahabe-i kiram, aşere-i mübeşşir, hulefâ-i raşidin derken <laughs> Mustafa abi bir baktım dikkatimi çekti, adamın yüzü şekli değişiyor diyor. Rengi. Canı sıkılıyor belli. Neyse hocam şeyi bitirmiş. Adam o buradan demiş ya ben bir daha hatim okutacağım. Babama bir şey kalmadı. Babama bir şey kalmadı. Herkese dağıttı hoca. Babama bir şey kalmadı. Ondan sonra işte bu dersi okumuş Mustafa abi. Adama izah etmiş. <laughs> Adam o sefer mahcup olmuş demiş ya ben bilmiyordum. Allah razı olsun. Şimdi tabii dünyevi mal, mülk, servet, şirketler var, ortaklar var. Ortakların hisse, ortak sayısınca kar, evet, çok kişi bir araya gelir, büyük şirket kurarsa kar da büyük olur. Ama ne kadar ortak varsa hissedarlar adedince paylaşır o. Yani herkese şirketin umumi karı girmez. Ama bakın ki Cenab-ı Hakk'ın rahmetine, nurani şeylerde sevap cihetinde Cenab-ı Hak bölmeden, parçalamadan herkesin hasenat defterine bir tamamını o sevabın şey yapıyor, lütfediyor, ihsan ediyor.
Demek ölüler dirilerden daha karlı.
<laughs> Diriler için de geçerli değil mi?
Daha mirası çoğaldıkça azalıyor. Var diye başladı.
Demek ki yani dünyevi değil de uhrevi mal sevap cihetinde hasena daha kârlıdır. Bölünmeden, parçalanmadan. Evet. Bir ile bin müsavidir. Nasıl ki ağızdan çıkan bir lafzın işitilmesinde bir cemaate bir fert bir olur. Ağzından çıkan kelime ha bir kişi dinlemiş, ha bin kişi dinlemiş. Aynı anda herkesin kulağına o kelime giriyor mu? Giriyor. Hiç de bölünmeden, parçalanmadan. Niye? Kelime de o ses de nuranidir. Onun için bölünmüyor, parçalanmıyor. Herkesin kulağına aynı şekilde, aynı anda o kelime giriyor. Çünkü latif şeyler matbaa gibidir. Nasıl matbaada bir tane kalıptan bakıyorsun bin tane çıkıyor aslında. Aynı kalıptan. Basılan bir kelimeden bin kelime çıkar. Ve keza bir şeye daha işaret. Nurani şeylerde vahdet ile beraber tekessür olduğuna, yani bir nurani şeyde bin sevap bulunduğuna işarettir. Hani diyoruz ya, Cenab-ı Hak bir haseneye veya bir harfi Kur'an'a veya yapılan bir hayırlı işe, bir haseneye asgari 10 sevap veriyor. 10 sevap. Ramazan'da 1000 sevap. Ya bir şeye 1000 tane sevap tekessür var ya. Kadir Gecesi'nde 30.000 sevap. Her bir harfi Kur'an'a. Haremeyn-i Şerifeyn'de, Mekke'de, Kabe'deysen Kadir Gecesi'nde her bir harfi Kur'an'a 100.000 sevap veriyor. Niye? Nasıl bu sır? Nereden? Nurani şeylerde vahdetle beraber tekessür var. Yani matbaadaki harf gibi bir kalıptan binlerce çıkabiliyor. Aynen onun gibi senin bir harfi Kur'an'ın 1000 sevaba medar olabiliyor. 1000 tane, 10.000 tane, 100.000 tane, 30.000 tane sevap sana kazandırabiliyor. Cenab-ı Hakk'ın lütfu ihsanı ve ikramından dolayı. Evet. İ'lem eyyühel aziz. Nebi-i Zişan'ın aleyhissalatü vesselam makamı mahmudu ilahi bir maide ve rahmani bir sofra hükmündedir. Hani ezan ve kâmet dualarında diyoruz ya ve ba'athu makamen mahmuden. Yani Peygamber Efendimiz'e makamı mahmudu Allah'tan diliyoruz. Cenab-ı Hak vaat etmiş. O nasıl bir makam? O öyle bir makam ki Rabbani bir sofra, Rahmani bir sofra, Rabbani bir maide, bütün mahlukata tevzi edilen, dağıtılan nimetler, lütuflar, ihsanlar, merhamet ilahi, rahmet ilahi tecellisi olan ne kadar lütuf, ikram varsa o sofra üzerinden tevzi edilip dağıtılıyor. Yani ayet-i kerime diyor ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Bunun bir manası da yani işte başka bir hadis kutsi'de de levlâke levlâk lemâ halakul eflâk. Ey Habibim sen olmasaydın biz bu alemleri yaratmazdık manasında. Yani ne kadar vücut, varlık, hayır, ihsan, ikram bütün mevcudata varsa hepsi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzü suyu hürmetinedir. Dolayısıyla ona ihsan etmiş olduğu makam öyle yüksektir ki Cenab-ı Hakk'ın işte makamı Mahmud ile isimlendirilen o makamın yüzü suyu hürmetine bütün mevcudat ihsana, ikrama mazhar olmuştur.
İşte Rabbani bir sofra, maide dedi. Cenab-ı Hak o zatın aleyhissalatü vesselam onuruna, şerefine o sofrayı sermiş. Şeref misafiri Efendimiz'dir. Onun onuruna veriliyor ama onunla birlikte bütün mevcudatta o sofradan istifade ediyor. Hani devlet protokolünde de öyledir. Bir devlet başkanı misafir gelir, değil mi? Oranın devlet başkanı, ev sahibi devlet onun onuruna yemek verir. Sadece o devlet başkanı mı olur? Onun onuruna verilmiş ama o belki 100 kişi, 200 kişi her iki taraftan da onlarla beraber, evet o sofra onun hürmetine kurulmuştur. Ama 100 bin kişi de ondan istifade eder. Aynen bunun gibi. Cenab-ı Hak mahlukata tevzi edip dağıttığı varlık nimeti, hayat nimeti, rızık nimeti, yani duygular vesaire ne kadar ikram ihsanı varsa hepsi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzü hürmetine serilmiş bir sofradan geliyor. Bize bütün hayır, onun için Üstad Hazretleri mektubatta, ya estağfurullah veya şeyde, lemalarda elf elf salatin ve elf elf selamun aleyke ya Resulallah bu izah ederken diyor, bütün beşer ebediyete kadar o zata minnettardır. Çünkü bütün lütuf ve keremler onun yüzü hürmetine bize geliyor. Onun için binler bin kere binler sana salat selam olsun ya Resulallah demeye şeydir diyor, borçludur, minnettardır. İçimde böyle bir arzuyu coşar buldum diyor ya, milyonlar salat selam sana olsun ya Resulallah. Niye ya? Ne var ki? Ya bütün bize ne nimet varsa, varlık nimeti, hayat nimeti, insaniyet nimeti, rızıklar, hepsi onun yüzü hürmetine ona açılmış sofradan bize ihsan ediliyor, ikram ediliyor. İşte makamı Mahmud o sofradır. Onun için bir hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor ya, cimri kimdir bilir misiniz? Ashabına. Allah ve Resulü daha iyi bilir. Cimri odur ki adım anıldığında bana salavat getirmeyen. Ya senin bütün varlığın, sana lütfedilen her şey onun yüzü hürmetine, ona ihsan edilmiş bir sofradan istifade ediyorsun, rızıklanıyorsun da o zata dua etmemek, adı anıldığında onu hayırla yad edip Cenab-ı Hak'tan onun için dua etmemek, hayır istememek, selam getirmemek, salat etmemek olur mu? Nasıl bir cimriliktir bu?
Hani Anadolu'da derler ya, babası oğluna bir bağ bağışlamış, oğlu babasına bir cingil üzüm vermemiş gibi. Hepsi onun yüzü hürmetine bize ihsanda bulunmuş. Biz bir salavatı ondan esirgiyoruz. Bu nasıl bir cimriliktir? İşte hadisteki cimri manası. Evet. Demek o makam-ı Mahmud böyle bir maide sofra. Evet, tevzi edilen, dağıtılan lütuflar, feyizler, nimetler o sofradan akıyor. Resul-i Zişan Aleyhisselatü Vesselam'a okunan salavat-ı şerife o sofraya edilen davete icabettir. O sofradan sen de istifade mi etmek istiyorsun? İşte o sofraya yapılan davete nasıl icabet edeceksin? Nasıl oturacaksın o sofraya? Salavat-ı şerife o icabettir. Efendimiz'e salat tabii ne demek?
Yani bizim de karımız var.
Asıl bizim karımız var yani.
Hiç cimriliğe gerek yok.
Ya Allah Allah. Ve keza salavat-ı şerifeyi getiren adam Zat-ı Peygamberi aynı zamanda bakın o makamı Mahmud bir şefaat manasını da içinde barındıran bir makamdır. Ya biz o sofraya icabet etmezsek salavat ile Resulullah'a salat selam getirmezsek nasıl onun şefaatine mazhar olacağız? O sofradan istifadenin bir ciheti de ahirette ruz-u mahşerdeki şefaattir. Efendimizin şefaatine mazhar olmak istiyorsak işte dünyevi hayattayken onun sünnet seniyesine ittiba etmek ve ona salat selam getirmekle o şefaate istifadeye istihkak kesbedebiliriz, hak edebiliriz. Ve keza salavat-ı şerifeyi getiren adam Zat-ı Peygamberi'yi aleyhissalatü vesselam bir sıfatla tavsif ettiği zaman o sıfatın nereye taalluk ettiğini düşünsün ki yani o salavat-ı şerife getiriyorum ama bunun ucu nerelere gidiyor, nasıl bana yansıması, dönüşü nedir? İşte o makamı Mahmud denilen o ilahi bütün lütuf, feyiz, ikramların olduğu o sofraya icabet manasını hatırlasın ki tekrar tekrar salavat getirmeye müşevviki olsun. Aşk ile, şevk ile salavat-ı şerife getirsin bunları düşünmekle. İşte Bediüzzaman Hazretleri de bu hakikatleri kısa kısa bize öğretiyor, ders veriyor ki aman ya Rabbi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adı anıldığında aşk ile hemen salavat-ı şerifi getirelim. Buna bir iştiyak olsun. Onun sünnet seniyesine ittiba edip ona tabi olmaya içimizde bir iştiyak hasıl olsun. Üşengeçlik ve tembellik göstermeyelim. Cenab-ı Hak istifademizi ziyadeleştirsin inşallah. Dünyada o Zat Aleyhisselatü Vesselam sünnet seniyesine ittiba etmeyi, ahirette de şefaatine mazhar olmayı cümlemize nasip eylesin.
Allah rızası için El Fatiha.